Ya dur. Bence yayın özelliklerini... Ya bence bunu yapamadık. Baştan almamız gerekiyor. Ha. Sadece özgürlükçü ruhtan bahsettik ama işte. Başlayayım mı? Ben kilolu değilim değil mi? Merhaba arkadaşlar.
Bize kendini tanıtır mısın kısaca?
İsmim Ayla. Gezmeyi çok seviyorum. Bunu niye böyle bir bilgi verdim?
Başka nelerden hoşlanıyorsun?
Kitap okumayı çok seviyorum.
Neler okuyorsun genel olarak?
Çok fazla şey ama romantik kitapları sevdiğimi söyleyebilirim.
Romantik. Başka? Polisiye?
Bazen.
Bazen.
Size böyle bir video çekmeyi düşündük. Çünkü ben çok fazla hediye alıp çok fazla mutlu etmeyi seven bir insanım. O yüzden de ama insanlara hediye almak çok zor. Özellikle erkeklere hediye almak çok zor. O yüzden de benim gibi devamlı bu tarz şeyleri düşünen insanlar varsa onlara yardımcı olmak istedim. O yüzden de bugün böyle bir video çekmeye karar verdik. Aslında farklı konseptlerimiz de olacak ama bugün Kasım ayında olduğumuz için ve Kasım ayı sonunda da Yay burcu başladığı için Yay burcunun özellikleri ve onlara da alabileceğiniz hediyeler konusunda sizlere bir iki ipucu sağlamak istedik. O yüzden de başlıyoruz.
Öncelikli olarak yay burçları nasıllardır? Genel olarak içgüdüsel yapıları, dışa dönük yapıları.
Yay burçları çok iyimser burçlar, çok hareketli burçlar, çok hızlı burçlar ve aşırı derecede macera perest burçlar. O yüzden de yay burçlarını size anlatırken böyle bir mekanda çekim yapmayı düşündük. Yay burçları gezmeyi çok seviyorlar, eğlenmeyi çok seviyorlar. Açıkçası çalışıyorsanız evet çalışmayı çok seviyorlar ve çok da yönetici bir ruhları var. Aslında çalıştıkları esnalarda bayağı kapalılar ama hafta sonlarında da muhakkak hiçbir şekilde kapanmayan bir seyahat çantaları var.
Yay burçlarının genel olarak özgürlükçü bir yapılarından bahsettin az önce. Yani bunu biraz açabilir miyiz? Ne kadar özgürler, ilişkilerde nasıllar?
Ya şöyle söyleyebilirim.
İlişki yönetebiliyorlar mı? Stabil bir şekilde, düzenli olarak.
Aslında çok iyimser oldukları için yay burçlarıyla ilişkiyi yönetmeniz ve sürdürebilmeniz kolay. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Yay burçları özgürlüklerinden kesinlikle hiçbir şekilde ödün vermeyen burçlar ve bu konuda da sınırlarına girilmesinden hoşlanmıyorlar. O yüzden siz siz olun, hiçbir yay burcunun özgürlüğünü kısıtlamayın. Bu noktada yanabilirsiniz.
Bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Benim yay burcu bir arkadaşım vardı. En sonunda kendisi bir sevgili buldu.
<laughs>
Ve bulduğu sevgilisiyle ilişkiyi şu şekilde yönetebildi. Sevgilisi kesinlikle ne yaptığına hiç karışmıyordu. Her şeye tamam diyordu. Yani bu şekilde yürütebildiler. Çünkü harici olarak dediğin gibi büyük ihtimal ciddi problemlere yol açabilecek bir durum. O yüzden dediğin gibi çok kasmamak lazım. Veyahut da çok germemek lazım. Şunu yapmaman lazım tarzında.
Aslında bu her insan için böyle. Yani hiç kimsenin özgürlüklerinin sınırlanmaması gerekiyor ama Yay burcunda biraz daha farklı.
Yay burcunda daha farklı.
Onlar özgürlüklerini yani özgürlüklerinin ellerinden gittiklerini hissettikleri anda ya ben ne yapıyorum oluyorlar. O noktaya geldiklerinde de maalesef kaybeden siz oluyorsunuz.
Peki yay burçları ile ilgili yay burçlarına neler yapabilirsiniz? Ya da
Yay burçlarına neler yapabilirsiniz?
nasıl mutlu edebilirsiniz? Onları nasıl neşelendirebilirsiniz?
Ya
Onların iç dünyasına nasıl karışabilirsiniz?
dediğim gibi bunu şöyle yapabilirsiniz. Yay burçları macera perestler, hareketliler, hızlılar. Öncelikle bunu kabul edip artık sizin de hızlanma vaktiniz, eğlenme vaktiniz ve uyum sağlama vaktiniz gelmiş demektir.
Uyum sağlamada.
Zaten öyle olduktan sonra aslında paylaşamayacağınız hiçbir şey kalmıyor. Yay burçlarına alabileceğiniz hediyelere gelirsek de eğer, aslında bu sadece ona somut bir şey vermek olarak algılamayalım. Dediğim gibi hani çok macera perest oldukları için ona hafta sonu alabileceğiniz uçak bileti. Onun haricinde hafta sonuna planlamış olduğunuz güzel bir seyahat programı.
Bunlar tabii hani maddesel olmayan hediyeler olduğu için tabii
Ama hediye dediğimiz olay sadece maddesel bir olay değil. Yani ya da birini mutlu etmek de sadece maddesel bir olay olmadığı için aslında bunlar da bizim yardımcımız diyebiliriz.
genel olarak maddesel bir hediye yerine bu tarz bir etkinlik yay burcu
Aslında maddesel hediye de şöyle bir şey tercih edebilirsiniz. Yani illa her zaman taşıyabileceği, somut elinde olabileceği bir şey arıyorum derseniz. Birincisi yay burçları dediğim gibi çok fazla çalışmayı sevdikleri için ofisinde devamlı kullanacağı ajanda ve kalemleri olabilir. Ona bunu sağlayabilirsiniz. Ayrıca düzenlerinin değişmesinden asla hoşlanmıyorlar.
her şey yerli yerinde kalacak.
Her şey yerli yerinde kalacak, nerede olduğunu bilecek.
Kimse dokunmasın. Sadece tozu alınsın bırakılsın.
Evet, kesinlikle. O yüzden dediğim gibi ofis içerisinde ya da çalıştığı alan içerisinde bir şey olsun diyorsanız ajandasını, kalemini ya da gözünün önünde durabileceği bir çerçeveyi tercih edebilirsiniz.
Yani böyle ufak hediyelerle de yay mutlu olabiliyor diyorsunuz.
Evet, onun haricinde mavi ve mor yay burcunun rengi.
O yüzden de güzel bir kolye, devamlı sizi yanında taşıyabileceği, her baktığında hatırlayacağı bir kolye tercih edebilirsiniz. Ama burada her zaman şunun altını çiziyorum arkadaşlar. Hediye dediğimiz zaman birazcık düşünülmüş hediyeler olması gerekiyor. Yani verdiğiniz zaman herkeste olmayan,
Anlam ifade eden, ilişkiyi tamamlayan.
anlam ifade eden, kesinlikle ve ben bunu senin için düşündüm, senin için yaptım anlamı olması lazım. Evet, her zaman boynunda taşıyabileceği mavi ya da mor renkli bir kolye alabilirsiniz ama bunu ona özel yapabilirsiniz mesela. Sıradan bir yere girip almak yerine önce düşünüp bakıp özel bir kolye yaptırabilirsiniz.
Ya bunun için bize verebileceğin bir örnek var mı? Ufak da olsa.
Hayır Malik, nereden bulayım şu an bunu? <laughs> Çizgimden çıkartma beni. Nereden bulabiliriz? Dur bir düşünelim.
Özel taşlardan gir.
Bunun için aynen internet siteleri var. Özel taşlardan farklı kolyeler yapabiliyorlar. Ayrıca şöyle de bir şey var. Bunların videoları da var arkadaşlar. Eğer ben yapayım, ben bir şeyler katmak istiyorum derseniz de o videoları izleyip o doğal taşları kullanarak siz de sevdiğiniz insana çok güzel bir hediye çıkartabilirsiniz.
Peki bir sorum daha var.
Evet.
Kızıyla erkeği arasında bir fark oluşabiliyor mu? Veyahut da bir tarz oluşup bir tarz değişikliği ya da herhangi bir şey.
Kızıyla erkeği arasında bir tarz değişikliği açıkçası çok fazla yok.
İkisi de gezmeyi seviyor.
Erkekler biraz daha durağan olabilir ama kadınları genellikle çok daha gezmeyi, ama her kadın çok fazla gezmeyi sever. Bunu da buradan ekliyoruz. Bu birazcık burç ayrımsız bir durum.
Tabii ki. Tabii ki.
Onun için güzel bir seyahat çantası hazırlayabilirsiniz mesela ikinizi temsil eden. Bu da onu gayet mutlu edecektir gördüğü zaman. Kapatırken ne diyeceğim Malik? Malik o kameraman. <laughs> Kapatırken ne diyeceğim?
Evet.
Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. Size yay burcunun özellikleri ve onlara alabileceğiniz hediyeler konusunda bilgilerimizi paylaştık. Bundan sonra hem burçlarımızda hem özel günlerimizde farklı hediye videolarımızla karşınızda olacağız. Bir sorunuz varsa eğer yorumlara ekleyebilirsiniz. Onun haricinde abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.